Merhaba arkadaşlar. Bu sene öğrencilerin bursluluk sınavı kazanması için ortalama ne kadar net yapması gerekiyor? Ortalama ne kadar taban puanı olması gerekiyor? Kısaca aktaracağız. Bu video kısa olabilir ama bundan sonraki süreçte daha ayrıntılı, geniş bir şekilde sizlere videolarda aktaracağız bu konuyu ve özellikle bursluluk videolarını. O yüzden bizleri lütfen takipte kalın ve burslulukla alakalı çekeceğimiz bu videoları izleyin derim. Bursluluğu kazanmanız için elimizden geleni bu sene yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi şunu söyleyelim. İlk başta ortalama kaç net yapılması gerekiyor? Şöyle de söyleyeyim. 5. sınıf, 6. sınıf, 7. ve 8. sınıf için ortalama ne kadar net gerekiyor bu sene itibariyle? Bu sene ikinci dönem konuları biliyorsunuz olmayacak. O yüzden haliyle ortalama 5, 6, 7 ve 8. sınıflar için en az bir 84-85 net gerektiğini söylemekte fayda var. Yani en az 85 ve 84'ün üzerinde net yapmanız gerekiyor. 84'te sınırda kalabilirsiniz. Ama 85 ve üzeriyle beraber bursluluğu kazanabilirsiniz. 5. 6. 7. 8. sınıflar için, liseler için de aktaracağız. Onu da geçeceğiz hemen. Bu arada 5. sınıflar için de tabii ki 5, 6, 7, 8'ler için de puanlarınızı yüksek tutmaya çalışın. Özellikle denemeler ve buradaki konu anlatımları sizler için çok önemli. 9, 10, 11, 11. sınıflarımız için şunu söylemekte fayda var. Yine ortalama 80'in altında bir net olabilir. Yani 80 ve altında sınır 79-80 net diyebiliriz. Tabii ki bu senenin sınav zorluğuna da bağlı olacaktır. Ama 79 netin altında kazanma olasılığınız birazcık düşer arkadaşlar. Ama 80 netin üzerinde olanlar özellikle 9, 10, 11, hadi 12'de diyelim ama bu sınıflar içerisindeyseniz kazanma olasılığınız 80 net üzerinde çok daha artar. O yüzden buna çok dikkat edin arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.